Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte yeni bir halka arzımız olan tureks turunç Madenciliği inceleyeceğiz. Ee, kaç lot dağıtıldı onu paylaşacağız. Kaç tavanda ne kadar kar getirir? Bunlarla ilgili detayları konuşacağız. Halka arz analizin paylaşımı görebileceğiniz üzere tureks turunç Madencilik marbl arzı hesaplara yapılan dağıtıma göre hesap başı en fazla yirmi iki yirmi üç lotluk bir dağıtım gerçekleşti arkadaşlar. Bu da iki yüz kırk bir lirayla iki yüz elli iki lira seviyelerinde bir dağıtım oldu. Katılımcılarına hayırlı olsun demiş, teşekkür ediyoruz. Şimdi kendi tablomuza geçecek olursak zaten e, daha öncesinde bu şekilde bir tablo yapmıştık biliyorsunuz. yirmi sekiz lot dağıtım gelirse, on sekiz lot dağıtım gelirse ve on iki lotluk dağıtım gelirse ne kadarlık bir e, bizlere potansiyel sunar, ne kadar bir kar bırakır diye tahmini bir tablo yapmıştık. üç yüz yedi lira seviyelerinden giriş yapmak yeterli olur demiştim. E, aslında benim de beklentimin üzerinde oldu. Ben yine bu kadar da dağıtım beklemiyordum. yirmi lira, e, yirmi lotun altında dağıtım bekliyordum ama yine de garanti olsun diye üç yüz yedi liranın üzerinde, yani yirmi sekiz lot yeterli olur diye düşünüyordum ve yirmi üç lotluk dağıtım geldi. Şimdi yirmi üç lotluk dağıtım geldi dedik. iki yüz elli iki lira otuz bir kuruş bizlere bir maliyet oluşturmuş. Potansiyel fiyatlarına bakacak olursak şöyle onuncu tavana kadar gidiyor. Ondan sonra on beş ve yirminci tavanları burada görüyorsunuz. Burada da potansiyel karlarımızı sizlerle paylaşmaya çalıştım. Potansiyel fiyat ilk tavanı eğer görürse, herhangi bir sorun sıkıntı olmazsa on iki lira sıfır altı kuruş seviyesini görebiliriz. Bununla birlikte bize sunabileceği potansiyel kar yirmi beş lira sıfır yedi kuruş arkadaşlar. Karımızdan bahsediyoruz. E, potansiyel fiyat on üç lira yirmi sekiz kuruş ikinci tavanı görürse ve elli lira kar görüyoruz. Üçüncü tavanda seksen üç lira kırk dokuz kuruş. Dördüncü tavanda on altı lira sıfır altı kuruş potansiyel fiyat ve e, karımız da burada yüz on yedi lira seviyelerinde olabilir. Beşinci tavanı eğer görebilirse on yedi lira altmış sekiz kuruş seviyelerinde bir e, fiyat bizleri bekliyor ve potansiyel karımız da yüz elli dört lira civarında olacaktır. onuncu tavana geçelim. onuncu tavanı eğer görebilirse, tabii geçtiğimiz halka arz hisselerinde özellikle yakın zamandakiler Vera ve Tab Gıda'da beşinci işlem gününde neredeyse tavan bozulmaları gördük. Hatta Tab Gıda'da daha öncesinde de aslında sorunlu e, zamanlar yaşadık. E, her neyse bu halka arzda neler görebiliriz? O soru işareti gerçekten işleme başladıktan sonra göreceğiz. Muhtemelen önümüzdeki hafta çarşamba, perşembe günlerinde e, ikisinden birinde işlem, işlem görmeye başlar. Hep birlikte kendimiz tecrübe edeceğiz. E, umarım bol tavanlı bir halka arz olur. Umarım bol tavanlı bir hisse olur. Gerçekten yatırımcılarını mutlu eder. E, onuncu tavandan devam edelim. Eğer onuncu tavanı görebilirse yirmi sekiz lira kırk sekiz kuruş seviyesi bizleri bekliyor ve dört yüz iki lira yetmiş üç kuruş e, seviyelerinde bir potansiyel bizleri bekliyor.
on beşinci tavanı eğer görebilirse kırk beş lira seksen altı kuruş seviyesinde bir fiyat bizleri bekliyor ve potansiyel karımızı sekiz yüz iki lira seviyelerinde görebiliriz. yirminci tavanı eğer görebilirse yetmiş üç lira seksen beş kuruş potansiyel fiyat ve potansiyel karımız da bin dört yüz kırk altı lira seviyelerinde oluyor. Tabii ki eğer buraları görebilirse bunların hepsi tamamen bir tahmin üzerine arkadaşlar. Ee, Marble'da Tureks Turunç Madencilik'te diyebileceklerimiz bunlar. Umarım tekrardan söyleyelim, bol tavanlı, e, bir halka arz olur. Tab Gıda, Vera gibi, e, erkenden bozmaz. Diğer halka arzlar gibi, e, on üç, on beş, belki yirmi yirmi beş yeni rekorlara koşar diyelim. İnşallah yatırımcısını mutlu eder. E, söyleyebileceklerimiz bunlar arkadaşlar. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Bu videoda anlatılan hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım kararlarınızda karınızdan da zararınızdan da bizler sorumlu değiliz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.